Türkiye devletlerinden gelen arkadaşlarımız var. Bunlara ziyarete gittiğimizde bizlere bazen at eti ikram ediyorlar. Biz bunun yenmesinin caiz olmadığını söylediğimizde bizim alimlerimiz buna fetva veriyor diyorlar. Bu konuda nasıl hareket etmeliyiz?
Tabii bir insan e, neden yer ise misafirine de ondan ikram etmek ister.
İkram eder.
E, bahsedildiği üzere o bölgede yaşayan insanlar için at eti hakikaten makbul olan bir ettir. Sığır etinden, koyun etinden onu ikram ediyorlar.
Ki şerefli misafirlere onu ikram ediyorlar özellikle.
Çünkü kendileri de ondan yiyorlar. Tabii bu e, yöresel olarak bizim bölgede yadırganıyor, hoş karşılanmıyor. E, belki buradan oraya gidildiği zaman o atmosfere girerek yenilse de ama buraya gelindiği zaman burada insan biraz daha kendini geri tutuyor.
Evet.
Peki meselenin e, fıkhi olarak analizi nedir? Konuya öyle bakacak olursak aslında bakıldığında at e, haram olan bir hayvan değildir. Yani etinin yenmesi haram olan hayvanlardan değil. Çünkü kural olarak baktığımız zaman otoburdur, e, yırtıcı değildir, avcı bir hayvan değildir. Bu manada sığırdan hiçbir farkı yok. Genel kıyas bunu gerekli kılar. Bu sebepten dolayı İmam Ebu Yusuf Rahimullah, İmam Muhammed Rahimullah, hatta Şafii mezhebi de at etinin yenilmesi sığır etinden hiçbir farklı olmaksızın caiz olduğunu açık bir şekilde ifade etmişlerdir.
Evet.
Ancak İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın bu konudaki içtihadı ise e, atın işte o dönem itibarıyla cenk için kullanılması, savaş için kullanılması, ona bir değer atfedilmiş olmasından dolayı ona hürmeten e, yenilmesinin mekruh olduğu ifade ediliyor. Hatta İmam Es-Seraksi El-Mebsut isimli eserinde bu konuları irdelerken diyor ki İmam Ebu Hanife'ye göre bunun mekruh olması tahrimi midir acaba tenzihi midir? Bu konuları irdeleme noktasında kendince bir takım istidlalleri ortaya koyarak Ebu Hanife'ye göre bu tenzihen mekruh olsa gerek. Çünkü ifadelerinde ben yememeyi tercih ederim. E, artı o bölgede atın az bulunmasından dolayı da bunu yapmış olması gibi bazı yorumlamalar da vardır. Ha, Cami-ü Sagir'deki mutlak ifade, hani kerahatin mutlak bir şekilde zikredilmesi tahrimi gerektireceğinden dolayı bazıları tahrimi dese de Hanefi mezhebinde e, fetva verilen görüş İmam Ebu Hanife'ye göre bu tahrimi değil, yani haram anlamında değil, ancak keremine binaen işte az olmasına, savaş aleti olmasına binaen e, kaçırılması yönünde ifadeler vardır. Şimdi Bahsedilen bölgelere baktığımız zaman ki ben Tataristan'da bizatihi gördüm, özel olarak e, çiftlikler var. Ve yetiştirilme gayesi ise sadece et üzerine.
Sürü halinde yaşıyorlar.
Yani sürü halinde e, sığır yetiştirme neyse at yetiştirme de bu kabildendir. E, bu izlenim orada olduğu için, böyle bir algı olduğu için e, oranın uleması da buradan fetva veriyor ifadesini kullanması da bu dediğimiz gerekçelerden dolayı bunda herhangi bir sıkıntı görülmemektedir.
Evet.
Çünkü kitaplarımızda İmam Ebu Hanife Rahimullah'a nispet edilen görüşün gerekçelendirilmesine baktığımız zaman işte orada bir gerçek anlamda bir haramliyet olmasından dolayı değil, farklı bir takım algılarla alakalı olması hasebiyle çok fazla bir şey denilmesine gerek yok.
Evet.
Ha, biraz da örfi bir meseledir.
Evet.
Yani kişinin o konuya yaklaşımıyla alakalıdır. Yiyen bir kimseye yadırgamamak gerekir ama bir insan yemiyorsa da niye yemiyorsun şeklinde ona bir baskı da uygulamak da elbette doğru değildir e, diyerek bu konuyu da cevaplamış oluruz.
Allah razı olsun.